Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Ben İrfan Sarak, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Kuşlarımızı uçuracaktık. Onlar kendileri havalandı zaten. Otomatik olarak maşallah. Tüy dönemi dediğim gibi şey uçumsuz bırakmıyoruz. Başımıza yine kötü bir olay geldi. Atmaca zamanı biliyorsunuz şimdi. Ee, beyazımızı nefeslendiriyorduk, uçuruyorduk. Gelin görün ki beyazımızı dün akşam atmaca aldı arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer beyazla devam edeceğiz. İnşallah onu da atmacaya kaptırmayız. Yani ilk uçumunu yapacağız şimdi. Kaldırdım, hep beraber e, görelim. Evet, diğer üçü sinekli mavi çakmaklı ayna kuyruk havalandı. Burada da sarımız var. Evet, ağır ağır. Öyle hafif hafif kaldıracağız bunu da. Evet, yer bilgisi edinsin. Diğerlerini hava kapadı. Yağmur yağmadan uçurayım dedim. Biliyorsunuz şimdi bol tüy zamanı. Bu da ağır ağır yavru tüye giriyor. Bunu da kuyruk tüylerini değiştirene kadar gördüğünüz gibi yavru tüyleri var. Gün gün öyle kaldıracağız. Alışacak. Diğerini nasıl alıştırdığımız gibi bunu da alıştıracağız. İşte Avrupa'da kuş beslemenin en büyük problemlerinden biri de bu. Tam eğitim veriyorsunuz. Tam zamanına geliyor arkadaşlar. Bir anda gözünüzün önünde alıp gidiyor. Şarabimiz burada. Gördüğünüz gibi ötüyor. Bu dişi olan diye aldığımız. Sarıyı da ilk defa uçuruyoruz. Evet. Maşallah. Oo, İngiliz makaracısı çakıldı mı? Yok.
Evet, hava sıcak. Nefes nefese arkadaşlar. Hava sıcak. İnşallah baharda serin havalarda uçuracağız. Yine de akşam serinliğinde olsun biraz kaldırıyoruz. Burada yeni yavrumuz Bursa'mız. Zaten onları hiç kaldırmıyoruz. Bildiğiniz gibi. Kuşlar nefes nefese kalmış.
Tüy döneminde kuşlarını aldırıyoruz arkadaşlar. Vitaminlerini de eksik etmiyoruz. Bu dönemde özellikle çok ihtiyaçları oluyor. Vitaminlere, e, minerallere. Yani tüyleri değiştirdikleri için çok fazla enerji kaybediyorlar. Bu yüzden mümkün olduğu kadar vitamin ve mineral verin. Şöyle abimiz. Ay maşallah. O da nefes nefese kalmış. Yani görüyorsunuz dostlar, arkadaşlar, uçum vereceğiz diye e, kuşlarımızdan alıyoruz. Uçurmayalım deyince de hayvanlar performanssız kalıyor. Yani tavuk gibi yerde besliyoruz o zaman da. Yani Avrupa'da kuş beslemenin en büyük problemi de bu. Ama biz yine elimizden geldiği kadar sevgimizi yerde tutmaya çalışıyoruz. Ama bakalım işte. Herkes kısmetini yer. Havada bir şey yapamıyoruz. Böyle bir kısa bir uçum videosu çekeyim. Hem de paylaşayım. Ha, bu arada arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Sarılarımızın yavrusu, Bursa'mızın yavrusu büyüdü. Sarılarımızın yavrusu da çıktı. Nereye gitti? Evet. Vay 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 vay. Onu da gelin hep beraber bir bakalım. Şöyle bir şey. Sarı çift tepe ile ön tepe sarı alanın yavrusu. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Tam böyle. Bu bizim saygıdeğer Birol abimize zaten hediyemiz. Sarıları seviyor. Onun için zaten ee, normalde yavru almıyoruz biliyorsunuz. Ama onun için sarılardan inşallah şebaplardan da güzel yavrular alacağız. Maşallah. Güzel bir ön tepesi var. Güzel bir sarı olmuş. İnşallah uçumunu da göreceğiz. Paçalar, bacaklar falan. Gerçekten erkek olacak.
Güzel bir duruşu var. Şimdi ben bunu böyle aldım ya arkadaşlar. Bu artık kollukta durmaz yani. Habire kendini aşağıya atar. Daha artık yem zamanında gelmiş. Evet, diğer kuşlarımız da hala nefes nefeseler. Kuşlarımızı yemleyelim yine. Kümesimizi alalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Ben İrfan Sarak. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.